Evet arkadaşlar, hadi birlikte tesbihlerime bakalım. Öncelikle şöyle bir tesbihim var. Bunu şöyle bir yüzükle kullanıyorum. Şöyle. Şöyle bir tesbihim var. Bunu da şu yüzüğümle kullanıyorum. Bakınız. Ondan sonra şöyle kırmızı bir tesbihim var. Kehribar. Onu da şununla kullanıyorum. Artı bir de şu kırmızıyla. Şöyle. Evet. Bir de şöyle bir tesbihim var. Bunu da şununla kullanıyorum. Bu da kehribardır. Evet. Şöyle bir yüzüğüm. Şöyle bir tesbihim var. Kullanıyorum. Ve de şöyle bir tesbihim var. Bunun yüzüğü nerede? Şöyle. Bunu da bununla kullanıyorum. Şöyle bir yüzüğüm var. Bunu da bununla kullanıyorum. Şu tesbihlerim var. Bunları da şöyle bir tesbihim var. Şöyle siyah tesbihim var. Siyah yüzüğüm de vardı aslında. Siyah yüzüğümün bir tanesi kayıp, bulamıyorum. Nerede bilemiyorum. Bir de şöyle yüzüğüm var. Bunu da gümüş tesbihimle kullanıyorum. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Yüzüğüm siyah böyle var. Şunu da bununla kullanıyorum. Bu kehribardır. Bu oltu taşı gümüş işleme. Şöyle. Ve de bunlar bu şekilde. Bir de şöyle bir tesbihim var arkadaşlar. Bu da kuka diyorlar galiba. Bu gümüş işleme yine. Şöyle. Bunu tabii ki göre yine var benim mavi yüzüklerim var. Mavi yüzüğüm çok var. Şöyle. Bir tane şöyle yüzüğüm var yine.
Şimdi saatlere bakalım. Göstermek istiyorum arkadaşlar size. Şöyle bir saatim var. Biraz erkeksi ama ben seviyorum bu tür saatleri. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim ben size. Bir dakika. Evet. Nasıl, güzel mi? Bir de şöyle bir saatim var. Manevi değeri benim için çok yüksek. Hediyeydi zaten. Severim ben böyle biraz erkeksi saatleri seviyorum. Şöyle bir saatim var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bir de şöyle gold saatim var. Zayıfladığım için biraz bazıları bol geliyor. Daraltmam lazım. Şu var. Bunu da daha daraltacağım. Biraz geniş. Onu hiç yapmadım. Ve şöyle bir saatim var. Küçük. Seviyorum bunu da. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çok güzel değil mi? Bu saat Almanya'dan geldi bana. Takipçim göndermişti. Sağ olsun. Şöyle. Rose. Şöyle bir saatim var. Çok severim saat takmayı. Şöyle bir gold saatim var arkadaşlar. Normal böyle su geçirmez plastik saatim var. Ve bu saatim var. Bunun da manevi değeri çok benim yanımda. Şöyle göstereyim. En sevdiğim saatim diyebilirim. Bir de babamın saati. Köstekli. Şu şekilde. Evet, saatlerimiz bu kadar arkadaşlar. Bunlar Pandora'larım. Yani yüzüğüme göre almışım aslında. Saatlerime göre falan aldım. Şöyle. Bazı tesbihler ve yüzüklerim kayboldu. Onlar beni biraz üzdü. Şu yüzüğümü de buraya koyayım. Bu kadar.